Pes anserinus'u söyleyeceğiz şimdi. Pes anserinus kaz ayağı demektir ve medialde yer alır. Şimdi bunlar hangi şeylerin insersiyo, hangi kasların insersiyo tendonları olduğuna bakarsak gördüğümüz gibi musculus sartorius, musculus gracilis, bak tendonu gelmiş, bunda tendonu gelmiş ve semitendinosus'un, semitendinosus işte şu semitendinosus'un ki insersiyo kirişleri birleşerek medialde pes anserinus'u kaz ayağımızı oluşturdu. Şimdi ön kısma geldik. Anam burası bomboş ya. Çok komik görünüyor.
Arkadan başla.
Heh, başlayalım. Oley. Haydi bakalım. Allah'ım. Bir. <laughs> Ya buraları. Of. Gastrocnemius'u görüyoruz. Gastrocnemius'umuzun iki tane başı vardı. Caput mediale, caput lateralemiz. Caput medialemizi görüyoruz. Caput lateralemizi görüyoruz. Bunların hepsi ortak bir kirişle tendo calcanei'de, yani aşil kirişinde sonlanıyorlar. Şimdi bunlar bu kasın buradaki kompartmanda ayıran en büyük farkı bizim diz eklemimize de fleksiyon yaptırabilmesidir. Çünkü femurun kondillerinden başlar. Şimdi bu gastrocnemius'umuzun altına geçersek soleus'u göreceğiz. Bakın şurada şu gördüğümüz kas şöyle soleus. Soleus, musculus soleus. Bunun da kirişleri yine tendo calcanea'ya katılıyor.
İkisine birden.
Ne ikisine birden de musculus triceps surae deniyor. Çıkardık soleus'umuzu falan. İyice derin kompartmana geçtik. Sonra Ege, musculus popliteus.
Popliteus.
Bu musculus popliteus'umuz bu. Bu bize biz fleksiyon yaparken kapsülü çekerek onun sıkışmasını engelliyor. Şu da şey söyleyiver. Musculus flexor digitorum longus. Musculus flexor hallucis longus ve bu da musculus tibialis posterior. Musculus tibialis posterior. Sonra bu ön Yani fibular kompartmanı, dış kompartmanımıza geldiğimiz zaman ise göreceğimiz 3 tane kas var. Musculus peroneus longus. Peroneus longus. Şurada gördüğümüz musculus peroneus brevis ve şuradaki de musculus peroneus brevis.
Peroneus. Tertius.
Zaten bak şurada dolanmış o kadar arkaya giden, bak arkaya dolanan, ayağın plantarına dolananımız bizim longusumuz, peroneus longusumuz. Burada 5. metatarsal kemiğin bazisinde sonlanan ise musculus peroneus brevis'imizdir. Sonra musculus extensor digitorum longus'un kirişlerinden ayrılan bir kasımız daha vardı. Bu da musculus peroneus tertius.
Tertius.
Aynen. Tertius. Sonra bir de buradaki ekstansör kompartmana geldik. Yani bacağımızın ön yüzüne geldik. Bacağımızın ön yüzündeki böyle baktığımız zaman görülen kasımız musculus extensor digitorum longus. Şuradaki siniri görüyoruz. Bakın bu sinir neydi? Nervus peroneus superficialis'ti. Daha sonra burada da musculus tibialis anterior'u görüyoruz. Musculus çünkü tibia'da bakın tibianın üstüne gelmiş. Tibialis anteriordur ve lateral kondilinden başlar. Sonra bunu kaldırdığımız zaman şuradaki bakın şuradaki duruşu şuydu. Tamam mı? Kaldırdık. Altında şey var. Fibulanın oralardan başlayan, ortalarından başlayan, membranıdan falan. Burada bir kas var. Bu da musculus extensor hallucis longus'umuz. Musculus extensor hallucis longus'umuz. Bitti.